Arkadaşlar merhaba. Bu bir çekiliş videosu. Size bu videoda ben bir Alexa yani yapayzeka hediye edeceğim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim ondan. Bu bir yapayzeka. 180 dilde çeviri yapabiliyor. İngilizce, Arapça, Rusça, Fransızca, İspanyolca, Çince ve birçok dilde siz Alexa'yı kullanabiliyorsunuz. Temel amacı pratik yapmanızı sağlamak zaten Alexa'nın. Aynı zamanda akıllı asistan, yani beni şu saatte uyandır dediğinizde Alexa sizi o saatte uyandırıyor. Şu notu hatırlat bana dediğinizde Alexa size o notu hatırlatıyor. Alexa aynı zamanda evdeki elektronik eşyaları kontrol edebiliyor. İnternete bağlı bütün elektronik eşyaları kontrol edebiliyor. Örnek veriyorum, televizyonunuz internete bağlı ve diyorsunuz ki Alexa 5. kanalı açar mısın? Alexa televizyondan 5. kanalı açıyor. Elektrik süpürgesini çalıştırır mısın? Akıllı robot süpürgeler var ya, onu çalıştırabiliyor. Lambayı açıp lambayı kapatabiliyor. Yani sesli komutla bütün evi idare etmenizi sağlıyor. İnternete bağlı bütün cihazlarınızı Alexa aracılığıyla kullanabiliyorsunuz. Videoyu beğenen, sayfayı takip eden ve yorum yapan birine hediye edeceğim. Bunu bir çekilişle yapacağım. Çekiliş videosunda zaten paylaşırım. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Çok teşekkür ediyorum videoyu izleyip beğenip beni takip ettiğiniz için. 1000 abone olduğunda Alexa'yı paylaşıyor olacağım. 1000 abone olduğunda yine bir Alexa için daha video çekip bir Alexa daha hediye edeceğim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.